Hastanelerimiz sağlık hizmetlerinde örnek gösteriliyor. Yollarımızın standardı birçok Avrupa ülkesinin bile üzerinde. Adil Bey, yalnız bu Söğüt'le ilgili bir bölüm varmış. Bilmiyorum. Fazla değil dediler. Vali Bey nerede? Kaç kilometre? Hayır, kalan yer. Ya bunlar bozuk olan yerler mi? Al mikrofonu al, mikrofonu al.
Söğüt Bozüyük yolu efendim yirmi altı kilometre. Bozuk yol iki kilometre.
Ben sana soğuk Söğüt, Bozüyük arasını sormuyorum. Şu anda sıkıntılı, bozuk olan yer neresi Vali Bey?
Efendim iki kilometre. Yapılıyor efendim.
Sen bana başka şeyler anlatıyorsun. Adil Bey süratle hemen anında, yarın değil, hemen şimdi. Tamam. Havalimanlarımız dünyanın en iyileri arasında yer alıyor.